Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size üç piyasa ve üç stratejiyi anlatacağım. Her piyasanın, dolar, borsa ve altın piyasalarının stratejilerini söyleyeceğim. Bu üç stratejinin hedefleri var ve bu hedefleri gözeterek Allah'ın izniyle başarılı işler yapacağız. Ama bütün bunlara geçmeden önce bu stratejilerin ilham kaynağı olan e, benim rahmetli dayıma dayı, e, değinmek istiyorum. Şimdi benim rahmetli dayım arkadaşlar diyecek, diyeceksiniz ki ne alaka? E, Borsa İstanbul'da ilk aracı kurumlardan birisinin sahibiydi. Çok kıymetli bir insandı. Ee, önemli borsa operasyonları yapardı. Ben de küçükken ortaokul, lise çağlarında Nişantaşı'ndaki bürosuna gider zaman zaman onu izlerdim. O da mütevazi bir adamdı. Çocukları, gençleri de severdi ve soru soran insanlara da hep ilgiyle yaklaşırdı. Burun büyüklüğü yapmazdı ve cevaplar verirdi. Ben ona şu soruyu sora- sorardım genelde. Anlayamadığım olay. Ya borsada ne zaman alıyorsun, ne zaman satıyorsun ya da dolardan altına, altından dolara, borsaya ne zaman geçiyorsun? Bu geçişleri nasıl yapıyorsun diye sorardım. O da bana şunun cevabını verirdi. Derdi ki mutlaka piyasalardaki ekonomik ve politik olayları izle. Yani bu e, piyasaları etkiler illaki ekonomide ve politikada olanlar, iç ve dış politika. İşte mesela yaşıyoruz değil mi? Körfez'deki durum gibi. Ve bunlara bağlı olarak kendine bir strateji belirle. Eğer sen bu stratejiyi belirleyemiyorsan belirlenmiş model stratejileri incele ve sana en yakın, en mantıklı geleni seç. Bu adam bu stratejiyi nasıl çıkarmış diye sorgula. İkincisi, genelde ana akımın ya da sürünün tersine gitmeye çalış. Sürü bir yere koştuğu zaman aman onlarla beraber oraya koşma. Şu soruyu sor. Neden akım bu tarafa doğru oldu? Eğer bu soruların cevabını verebiliyorsan belli bir süre sonra kendi stratejilerini ortaya koyabilirsin derdi. Şimdi bakın ondan yararlanarak hadi biz de şimdi altın, dolar ve borsadaki stratejilerimizi ortaya koyalım. Ama bilimsel olsun. Ama birilerinin peşine giderek değil. Ama bilimsellikten kastımız da hayatın içindeki gerçeklerden bize gelsin bu strateji. Yani ekonomik ve politik verilere bağlı olarak bilimsel bir patika çizelim kendimize. Altınla başlayalım. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, altında olay ne? Altında e, Körfez'de, işte Orta Doğu'da bir sıkıntı var değil mi? Ve burada sinyallere, işaretlere baktığım zaman Biden hemen uçağa atladı geldi. Bir tarafa destek oldu. Ve arkasından unutmayın E, Putin, Amerikan uçak gemileri benim füzelerimin <coughs> menzilindedir dedi. Değil mi? O zaman bakın buradaki olay yeni değil. Ta bin dokuz yüz altmışlara, yetmiş üçlere Arap-İsrail Savaşı'na gidiyor kökü. Ve burası aslında küresel bir fay hattı. Ve burada bu fay hattının bir köşesinde Amerikalılar, bir köşesinde Ruslar var arkadaşlar. Ve bu fay hattı hareketlendi ve hareketlenecek. Buradaki işin ister istemez genele yayılması kaçınılmaz. Ha, burada ben şunu söylemiyorum. Yani işte savaşa İran girer, İsrail İran'ı bombalar, bu bölgesel savaş kıyamet savaşına dönüşür falan filan değil. Zaten haliyle burada İran girmiş, Çin girmiş, Rusya girmiş, Amerika girmiş. İşaret etmek istediğim nokta bu iş zaten genele yayılmış durumda. Ve bu yayılma devam da edecek. Bu böyle burada kalmayacak. O zaman altın güvenli limansa buradaki jeopolitik riskler altındaki hareketi devam ettirir mi? Ettirir. İki. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir tavrı var, çok önemli. Diyor ki Venezuela'ya <coughs> ben sana gaz ve petrol ambargosu e, uyguluyordum. altı aylığına kaldırdım diyor. O zaman bakın buradan çıkan sonuç şu olabilir mi? Hürmüz'ün tıkanma ihtimali. Neden? Savaşın genele yayılmasıyla bir ihtimal olarak karşımızda mı? Karşımızda. O zaman toparlayalım. Bakın daha önceki videolarımızda da ben söylüyordum. üç tane küresel fay hattı var. bir. Ukrayna. iki blok savaşıyor. iki. Orta Doğu. iki blok savaşmaya başladı. Başlıyor. üç. Tayvan. Pasifik. Dolayısıyla burada hani altının bundan sonra portföylerde mutlaka bulundurulması gereken bir döneme girdik mi? Girdik. Ha, şunu söylüyorduk. Fed'in faiz artırımları bir baskı yaratır. Ama Amerikalılar bu enflasyon problemini çözecek. Dolayısıyla Fed'in faiz artışları uzun vadede enflasyonun başına bela olacak bir durumdan çıkacak arkadaşlar. O yüzden altının önü açık. Altında kuvvetle muhtemel ons altında iki bin doları aşacağız ve e, iki bin yüz iki bin iki yüz dolar gibi hedeflerimiz var. Buraya doğru gideceğiz. Tabii ki kar satışları gelir, geri çekilmeler gelir. Şunu unutmayın, daima ekonomik politik verileri dinleyeceğiz. Orta Doğu'da barışa dair bir e, haberin oluşması anlık olarak orada altın fiyatlarının geri çekilmesine sebebiyet verir. Bu yüzden bir kulağımız orada olacak. Ama bu barış haberi olsa da az önce söylediğim gibi o üç tane fay hattı artık kaşınmaya başladı. Ukrayna zaten gümbür gümbür savaş var.
Körfez, Orta Doğu, burada bu iş yeni başladı. Her ne kadar bir barış haberi çıksa bile ki kısa vadede ben beklemiyorum. Neticede İsrail'in bir Gazze operasyonu olacak arkadaşlar. Bu iki bin dolara ittirecektir fiyatı. Velev ki buradan barış haberi gelse bile buradaki tantana yine e, kesintili de olsa devam edecek ve üç Pasifik orada babalar gibi Tayvan sorunu e, bir problem olarak karşımızda duruyor. O zaman portföylerde yüzde yirmi beş altına yer vermek faydalı olacaktır diyoruz. Şimdi gelelim bir de dolara. Değerli arkadaşlarım, dolarda mekanizma belli. Ne olacağını üç aşağı beş yukarı siz de tahmin ediyorsunuz ama iki yüz on bir milyar dolar kısa vadeli borcumuz var dedik mi? Dedik. Kasada ne kadar var? Eksi altmış milyar dolar var. kırk beş elli milyar dolar cari açığınız var. Dolayısıyla bu kuru zaten yukarıya doğru çekiyor. Ve şimdi bu Orta Doğu'daki olay ne yazık ki artan jeopolitik riskler an itibariyle girmekte nazlanan dış sermayeyi daha da öteledi mi? Öteledi. Ve buna karşı Sayın Şimşek ne yapıyor? Yarın Paris'e gidecek, oradan Doha'ya ve Riyad'a gidecek ve hakikaten e, büyük bir gayretle dış sermaye arıyor. Ama işte dediğimiz gibi hem Türkiye'nin içinden kaynaklanan çok da güven vermeyen bir politikanın nedenidir dış sermayenin gelmemesi. Her ne kadar Şimşek geldiği akılcı söylemler var ama hala kafada yabancı yatırımcının kafasında soru işaretleri var. İkincisi de dediğimiz gibi jeopolitik riskler sermayeyi iyice ürküttü bu bölgeden. Şimdi yirmi sekizin aşıldığını gördük. yirmi sekizin aşılması arkadaşlar erken oldu. Neden? Çünkü bizim yıl sonu hedeflerimizin demek ki Kasım Aralık gibi karşımıza çıkma durumu var. otuz bir otuz iki gibi yıl sonu hedefimiz vardı. Neden otuz bir otuz ikiyi daha erken göreceğiz? Bir, turizm sezonu artık bitiyor. Turizm gelirlerinin desteklediği bir atmosferden uzaklaşıyorum. İki, Kasım Aralık aylarında yüklü borç ödeme takvimim var. Üç, sermaye girişleri konusunda işte yeni bir hikaye ne yazık ki yazamıyoruz. Evet, Hafize Gaye Erkan ve Şimşek ikilisinin yaptığı güzel işler var. Biz de bunları destekliyoruz ama siyaset kanalından gelen eylemlere baktığımız zaman Türkiye'de enflasyonu kalıcı düşürecek, cari açığı düşürecek işler ne yazık ki yapılmıyor. Ve yapılmadığı için de yabancı sermayenin soru işaretleri var dedik ve diyoruz. Bakın bir örnek vereyim. Şimdi geçtiğimiz gün on ikinci Kalkınma Planı açıklandı. Burada bu planı hazırlayanlar ne yazık ki kendilerini Amerikan ekonomisini yöneten bir ekip gibi falan görüyorlar galiba. Neden böyle diyorum arkadaşlar?
Dilekleri şunu yapacağız, bunu yapacağız diye madde madde sıralayarak bir plan oluşturulmaz. Bize çözüm lazım. Çözümün nasıl yapılacağı lazım. Ve bir de şunu söylemek lazım. Neden Amerikan ekonomisini yönetiyormuş gibi bir plan hazırlandı diyorum biliyor musunuz? Sizin karşınızda dünyanın en iyi üniversiteleriyle araştırma geliştirmesi tıkır tıkır işleyen bir özel sektör ya da kamu sektörü yok. Yani sermaye sıkıntısı var şirketlerin, dışarıdan sermaye bulamıyorlar ve dolayısıyla yani yüksek teknoloji üretmede anormal problemlerimiz var. Yüksek teknolojiyi üretemediğimiz için de e, yükte hafif pahada ağır malları üretip satıp para kazanamıyoruz. Haliyle şimdi siz bu planda çıkıp aramalı konusunda yatırım yol haritası çıkacak dediğiniz zaman e abi sen bu yol haritasını şimdiye kadar çıkartamadıysan, Türkiye'de sanayinin en büyük problemi aramalı zaten. Bütün para aramalına gidiyor. Elimizde dolar euro kalmıyorsa bunun sebebi aramalına verdiğimiz paradır. Türkiye'nin ithalatının yüzde doksanı aramalı, sermaye malı. Öyle lüks tüketim malı aldığımız için bizim dolar euro kasada durmuyor diye bir şey yok. Aramalını Türkiye'de üretecek sen daha plan yapmadıysan, yol haritası yapıyorum dersen, yabancı da bunu okuduğu zaman der ki ya bunların askerliği uzun. Yani bunlar e, yarı mamul ithal ederek ellerindeki doları, euroyu Çin'e, Hindistan'a ve Almanya'ya kaptırmaya devam ederek ödemeler dengesinde problem, yani o dolar açlığını, dolar kıtlığını yaşamaya devam edecekler derler. Ve dışa bağlı bir ekonomide devletin öncü rolünü unutarak özel sektörün eksiklikleri büyük bir sorunken, yani sermaye eksikliği var, Ar ge eksikliği var, yetişmiş iş gücü var. Onları böyle hani teşvikle yönlendirerek işte teknolojik üretimi patlatmak, araştırma geliştirmeyi patlatmak, bunlar zor işler, olmaz. Şimdi Cumhuriyet'in ilk dönemleri neden başarılı olmuş dediğimizde devlet direkt sanayinin içine girmiş. Senin özel sektörün kusura bakma yarı mamul üretemiyor, teknoloji üretemiyor. O zaman senin çok büyük tesisler kurarak devlet sermayeli, özel sektör karışımlı ortaklıklarla aramalı problemini çözmen lazım. Bunu çözemediğin zaman dolar problemini bu kadar nettir ki çözemezsin. Dolayısıyla arkadaşlar sözün özü şu: yabancı sermaye konusunda bizim sıkıntılarımız ne yazık ki artacak. Dolar T L'de de yıl sonu hedeflerini Kasım Aralık'ta özellikle yüklü borç takvimi, turizm gelirlerinin kesilmesi ve e, elimizde de sermayeyi çekecek anlattığım şey, yani temcit pilavı gibi aynı şeyi söylüyorum ama bir hikaye oluşturamadığımız için biz kurda ne yazık ki sıkılacağız birazcık diyorum.
Gelelim borsaya. Şimdi borsada jeopolitik baskılar ve kar realizasyonlarıyla beraber sekiz binin altına sarkma görüyoruz. Ama çok ilginçtir ki sekiz binin altına her inişte bir alım fırsatı olarak görüyorum. Yabancılar da mal topluyor, büyük fonlar da mal topluyor değerli arkadaşlarım. Neden dediğimiz zaman bakın, ekonomide yaşadığınız ya da sizin yaşadığınız sorunla borsayı ayırın. Bunlar farklı şeyler. Borsada şirketler, babalar var. Ve bu insanlar dolar yukarı gittikçe şirketler ucuzluyor, borsaya yarıyor. Enflasyon yukarı gittikçe bir enflasyonda üç zam yapıp yükü size bana yıkıyorlar arkadaşlar. Patronlar aradan sıyırıyor, kurtuluyor. Yani senin yaşadığın ekonomik sıkıntı ülkenin ekonomik sıkıntısı gibi değil ya da şirketlerin ekonomik sıkıntısı değil. Bankalar ve özel büyük şirketler yırtıyor bu işten. Altta sen kalıyorsun kardeşim. O yüzden iki bin yirmi sekize kadar senin askerliğin uzun, çekeceğin acılar fazla senin benim. Ama onların öyle değil. Bu yüzden dedim ki borsada bu sistemden faydalanan şirketlere ortak olalım. Ve dedik ki bilançolar geliyor. Ayın on dokuzu bu akşam itibariyle kamuoyu aydınlatma platformuna ilk bilanço düşecek. Ama bilanço düşecek diye borsa çat diye yukarıya roket gibi gidecek değil. Jeopolitik baskı varken borsanın huzursuz olması ve yükselememesi doğal. Ama ayın on dokuzunda bir kapı açılıyor. Niye? Bilanço sezonu bize hedef şirketleri belirlemeye olanak sağlayacak. Yani yarın bu baskılar azaldığı zaman hiçbir piyasa sonsuza kadar düşmez. Hiçbir piyasa sonsuza kadar da yükselmez. Piyasalar nefes alıp verir şekilde gider dedik. Dolayısıyla baskılar azaldığında sen ayın on dokuzundan itibaren iyi şirketleri seçip orada pozisyon aldığın zaman burada enflasyonun üstünde getiriye kavuşabilirsin. Yıl sonu burada on bin hedefimiz var arkadaşlar ama altını bir kez daha çiziyorum. Anlık bir anda on dokuzundan sonra yükselme olacak demiyoruz. Ama bu sezonda seçeceğimiz iyi şirketlerin enflasyon üstünde getirileri olacaktır. Yani Türkçe tercümesi bu sezon on dokuzundan sonra dokuz aylık bilançolarda bu çarpık sistemden, yani enflasyondan çok güzel para indiren şirketleri seçerek bunların hisselerine ucuzken saldırdığınız zaman arkadaşlar burada orta vadede enflasyonu aşacak getirilere kavuşmamız mümkün. O zaman toparlayacak olursak altında iki bin yüz iki bin iki yüz dolar onsa, e, dolarda otuz beş üzeri bir fiyata çıkmamız olası. Sayın Şimşek'in dış sermaye, e, çabaları karşılık bulmazsa, ki biraz zor diyorum çünkü kalkınma planı ya da, e, yapılan işlere baktığında yeni bir hikaye ortada yok.
Ancak enflasyon şirketlere ve bankalara yarıyor. Niye? Altta kalan vatandaş oluyor. Dolayısıyla burada da en azından yabancı sermaye çok sınırlı gelse bile on bine doğru yürüyecek yıl sonunda bir endeks göreceğiz. Çünkü enflasyon şirketleri besliyor arkadaşlar. Bizim de buradan payımızı almamız lazım diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.